Dediniz ki kendi mensubiyetlerini gösteriyor aslında, değil mi? Yani şimdi mesela bunlar ok kullanmayı kimisi tercih ediyor. Yani remizlerine, sembollerine ok koyanlar var.
Şimdi orada problem var.
Ha.
Bu remizlerle ilgili kaynaklar söz konusu. Yani konuşurken de kaynağınız nedir, dayandığınız nokta nedir, çıkışı nedir meselesi. Bu remizler benim yaptığım tespite göre, yani bu 1041 senesi, yani miladi 1631'de bir sipahi isyanı kopmuş. Bu sipahi 4. Murat devrine ait bir şey. Sultanahmet bölgesinde Cebahane'nin falan sarayın dışındaki bütün alanlar derken çok büyük sahile kadar inen büyük bir isyan bu. Sipahilerle Yeniçeriler birbirlerine girmişler. Bundan sonra tedbirler alınmaya başlanmış. Sinan Paşa Kasrı var hala sahilde, harap halde. Galiba restore ediliyor. O Sinan Paşa Kasrı'nda yapılan bir toplantıda Yeniçeri bölüklerinin tamamen belirgin hale getirilmesi, sipahilerden ayrılması ve aralarındaki bu husumetin giderilmesi, tedbirler falan alınmış. Bununla ilgili olarak da Yeniçerilerde remiz kullanımı söz konusu. Bunun ispatı vesikaları tek yerde, bir mezar taşlarında şu anda. Çünkü bu gösterdiğimiz şu diploma var ya, bunun gibi binlerce, yüz binlerce belki var.
Evet.
Bunları Sultan Mahmut, II. Mahmut Yeniçeriliği kaldırırken Vakayı Hayriye'de hepsini Haseki Hürrem Sultan Külhanı'nda, yani Ayasofya'daki hamamda, külhanda yaktırtmış bunları. Bunların hepsinden, bunlar çünkü bu diplomalar onun için çok az ve nadir, çok da kıymetli, çok değerli.
Ha, bayağı insanların elinden alıp evlerden alıp falan yaktırıyor mu?
Yok, bunlar evler, Yeniçerilerin kendi ellerinden zaten alaylarına, bölüklere, Yeniçeri ocaklarında tutulan şeyler.
Ha.
Öyle dışarıda bu kalanlar elde edilen.
Anladım. Yani ocağa girince zaten bunu bir şekilde teslim ediyor. O da orada kaydı.
Tabii tabii arşiv, yani asıl A kapısının arşivini orada yaktırmış tamamen.
Anladım.
Dolayısıyla bunlardan az. Şimdi bunların diplomalar gidince bu remizlerin tek esas kaynakları, orijinalleri mezar taşları. Çünkü adamlar mezar taşlarına bu remizleri işlemişler.
Şimdi Remiz aslında yani Yeniçeri'nin mensubiyetini gösteriyor, değil mi?
Evet, tabii tabii.
Ve bulunduğu neyin diyelim, grubun mu diyelim?
Ait olduğu bölüğün, ait
Bölüğün sembolü.
olduğu bölüğün sembolü. Bunlar genelde 61 bölük, 101 cemaatten teşekkül etmiş. Ama bu 61 bölüğün içinde ve cemaatlerin içinde de sekbanlar, şeyler, cebeciler, tulumbacılar falan gibi ayrı ayrı gruplar var. Sekbanlar da bir 35-36 bölükten meydana geliyor. Fakat bu esas olan bu remizlerin çıkışları, yani esas hiç Osmanlı'da Bunu pek fazla elimizde belge yok. Yeniçeri taşları hariç. Ancak şu şeyi açar mısınız? En alttaki cildi.
Hangisi hocam? Şunu.
En alttaki. Bu bir İtalyan, evet, bu meşhur Kont Marsigli denilen zat-ı muhterem.
Marsingli. Buyurun hocam.
Evet.
Nereye açayım içinde?
Bakın o işe orada Kont Marsigli Osmanlı'ya esir düşmüş, sonra kurtulmuş, gitmiş, Bologna'da doğdu zaten. Orada da bir arşivi ve kütüphanesi var. Bu adam Osmanlı'nın teşkilatı, askeri teşkilatına ait bu kitabı yazmış. Bu kitapta da bu gösterdiğiniz ilk defa 1720'ler zannediyorum. Tam atmayayım. Onu çevirin, bir arkasında bir tane daha var o sayfanın. Bakın orada böyle bu eserinde bu Kont Marsigli bunları olduğu gibi resmetmiş. Yani o Yeniçerilerin ilk defa remizlerinin yayınlandığı eserdir bu.
Tabii bakayım. Ha.
Bu bir Avrupalı yapıyor tabii bunu. <laughs> Bizim Osmanlı'da böyle bir...
Yalnız hepsini de kayda almış ha.
Evet. Bunların her birinin üzerine yazmış bölükleri, cemaatleri, hangi orta hangi işareti kullandı, hangi remzi kullandı diye. Yani bunu 1720'lerde falan adam oturmuş çizmiş, yapmış.
Peki şimdi hadi oku yayı anladık.
Ha işte sizin bu işte bakın işte ok var ya başında gösterdiğiniz.
Tamam, onu anladım.
Evet.
Peki mesela deve var. Hadi Zülfikar'ı anladım. Hazreti Ali'nin kılıcı. Ondan sonra fil, yani niye mesela bazıları niye seçmişler acaba? Onu bana ilginç geldi.
Şimdi remizlerin deşifresi söz konusu. Bakın hangi remiz niye kullanılmış? Yani işaretler ne anlama geliyor? Abartılı olan yerler var, yanlış olanlar var. Bu deveyle fil mesela ben hiç görmedim, hiç rastlamadım taşta.
Hani hiçbir mezar taşında.
Hayır, rastlamadım yani. Bilmiyorum nasıl yapılmış, nasıl çizilmiş, hangi yerde vardır. Asıl mesele şeyde geliyor Pelin Hanım. Remizler, sizin söylediğiniz remizler niçin kullanılmış, ne manaya geliyor? Onu soruyorsunuz siz şimdi bana.
Evet, evet, evet.
Şimdi bakın, bunlar 101 cemaat, 61 bölüğün hepsinin ayrı ayrı remizleri var. Hepsi ayrı ayrı ve bunlar buradaki remizler bunların sancaklarında da kullanılıyor. Bayrakları, flamalarında da var. Bir de üstlerine dövme olaraktan kollarına yapılıyor. Bunların hepsinin ne manaya geldiğini maalesef çözemedik. Çözülmüşler var. Bunlardan biri şurada. Bakın. Şimdi evet, 56.
Gemi mi?
yeni bu listede de gemi resmi olan 56. bölük. Yeniçerilerin 56. ortası Bu remizleri kullanıyor. Şurada gösterebilirsek şey olsun. 9 tane örnek getirdim. Bakın.
Tamam. Şimdi bu şey.
Buyurun. <laughs>
Peki bunlar yani Yeniçerilerin aslında denizle bir işi yok normalde değil mi? Yanlış mı söylüyorum?
Tabii tabii. Bunlar kara ordusu.
Kara ordu. Niye gemiyi seçmişler?
Mesele orada işte. Şimdi
Bak mezar taşı. Bu bir gemi değil mi? Bak bu da bir gemi.
evet onların hepsi tarihleri var üstünde. Bakın altlarına yazdım zaten. 1748'den orada bakın 1748'den 1813'e kadar. 9. da 1813.
Evet.
O süre zarfındaki Yeniçerilerin kullandığı 9 tane resim bu. 9 tane remiz. Bu 9 remiz de farklı farklı. Ama bölükleri aynı.
Evet.
Hiç değişik yok. 56. bölük. Peki bunlar niye gemi kullanıyor? Denizci değiller, Levent değiller.
Evet.
Bahriye Teşkilatı'nın insanı değiller. Hatta bir tanesi bakın orada resmi şey de bu.
Aa, ne kadar belirgin bu da.
Bu orada görülen yani 8.
Ha şu.
Evet 8. taşın şeyi o.
Taşın kendisinin fotoğrafı.
Evet.
Bu da işte gemiyi daha yakından görelim.
Evet.
Burada ne yazıyor hocam?
Bu orada mı? Bakayım ben. <laughs> Bir dakika. Evet, Şerbetçi Salih Ağa'nın ruhuna Fatiha. Şerbetçi Salih, bu adam şerbetçi. Ama Çukadar Hanı kurbünde şerbetçilik yapan bir adam.
Ama Yeniçeri.
Yeniçeri. Ve gemi remzini kullanıyor. Şimdi söyleyeceğim niye.
Niye?
<laughs> Niye bunlar gemi kullanıyor? Denizci değiller. Bunlar işin, çok özür dilerim, bir suistimal tarafına gitmişler. Kara ordusu oldukları halde, 56. bölük oldukları halde, bugün yeni şeyde Eminönü'nde Ahi Çelebi Camii var. O Evliya Çelebi'nin meşhur Seyahat Ya Resulallah rüya gördüğü yer. Onun önü Çardak denilen yer. Çardak demek bunların 56. bölüğün kışlası gibi ordusunun yer aldığı büyük bir merkez. Orası ne biliyorsunuz? Haliç'in bütün gemilerin gelip çıktığı bir şey, ihracat, ithalat kapısı yer, liman. O limanı bunlar ele geçirmişler. Bunlar liman işlerini tamamen inhisarlarına almışlar. Gelen gemiden haraç alıyorlar. Gelen gemiye müsaade veriyorlar. Yükünü boşaltma veya boşaltmama gibi. Orası bir haraç ve işgal bölgesi. Çok korkunç bir yer. İnsanlar oradan geçmekten bile korkuyor. Canavar gibi adamlar. Yani orada sırf hiç hanımlar falan zaten dolaşamıyor. Bu ta yakın tarihlere kadar gelmiş o bölgenin çok korkunç bir yer olduğunu. Bu 56. bölük İstanbul'un her yerine de yayılmış. Haraç ve avanta alıyor ve böyle yolsuz işlerle uğraşıyor. Bunun için Üstü Zafer'de falan çok büyük şeyler var. Haşere diyorlar buna. Haşerat diyorlar 56. Bölük için. Ve her yerde de adamları var.
Zararlı yani.
Evet, bunlar gemi işlerini, deniz ticaretini ele geçirmişler.
Hı.
Denizcilerden ve limana gelen gemilerden, bir de bunlar bir başka şeye de iddialılar. Bunların bir başka görevi daha var. Bunlar protokol işlerini de almışlar. Yani yabancı gemilerle ve Mısır çarşısının da büyük bir bölümünde bunların müsaade ettiği insanlar var. Eminönü ve Yeni Cami çevresinde de bunların iş yerleri var. Şerbetçilik de orada.
Yani bayağı haraç alıyor adamlar.
Tabii tabii tabii.
Yoksa bela oluyor başlarına.
Tabii tabii. Bunlar yani çok şey yeri olacak ama bunlar harbe falan da gitmiyor.
Ha.
Öyle harbe falan. Yeniçerilerin tespit ettiğim yaklaşık 3000 civarındaki mezar taşında hiçbir harp ismi yok. Mesela Mercidabık veyahut da Çaldıran veyahut da Mohaç veyahut da Belgrad mı? Böyle harplerle ilgili hiç ifade yok. Şerbetçilik var, köftecilik var, ciğercilik var.
Ha, bayağı esnaf kimliğiyle kendini belli ediyor.
Evet, evet, evet. Bunlar esnaflaşmışlar ve üst zümre o zabitan zümresi, çorbacılar falan da o çardakta oturup limanın haracını yiyorlar.
Aa, ve bunu artık belli etmek adına da işte gemi işleri, deniz işleri bizden sorulur diye onu işlemişler.
Evet, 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 evet. Evet bu ama sade orası değil. Mesela Yeni Kapı'da da bir böyle karantina bölgesi ve liman şeyi var, bölgesi var.
Aha.
Orada da onlardan bu 56. bölüğün kişileri oraya hakim olmuş.
Evet. Peki.
Yani kendi işlerine gelen bir şey. Şimdi Yeniçeri şeyinin haricinde, bu remizlerin haricinde bir de esnaflarda da remiz var.
Hı.
Esnaflar da remiz kullanıyorlar. Onlar da o remizlere göre kendilerine bir böyle bir korku şeyi firması üretmişler. Yani o remizi görünce insanlar böyle bir irkiliyor ve duruyor. Ha, diyor falan. Kendine geliyor. Bunlardan esnaf remizleri olanlarının böyle Marsigli'de veya bir başka kitapta hiçbir ilanatı yok. Üzerinde çalışılmamış bir konu. Esnaf remizleri de ayrı ayrı. Bunlar gibi şekilliler.
Şimdi ben esnaf remizi değil de normal şartlar altında eğer mesela adam terzi ise belki bir makas, belki bir iğne düşünürüm. Hani öyle şeyler değil, hani farklı olarak da kendini ifade ediyor. Mesela bu bir esnaf remizi değil mi?
Buyurun. Evet. Evet, bu esnaf remzi.
Ha ha ha.
Evet. Buyurun. Bu da esnaf remzi.
Ha. Bu esnaf remizi mi?
Bu da esnaf remzi. Bu bakın. Evet, evet. Gümrük.
Bu arada sevgili seyirciler, hocamızın şu kitabından istiyorsanız benden sonra etiketiyle yazmanızı rica ediyorum. Konuların detayları bu kitabın içerisinde var ama etiketle yazmanızı ya da Instagram'dan da özellikle yorum atmanızı yazmanızı rica ediyorum. Size bir soru daha yönelteceğim, o da şu olsun. Yeniçerilerin taktığı keçe başlığın özgün ismi nedir? Üçüncü sorumuz da bu. Hani az önce şu gösterdiğimiz, evet. Şunun isminin ne olduğunu soralım size. Üçüncü sorumuz benden sonra.